Kesici uçlarda aşınma nedenleri ve bu aşınmaların aşınma sebeplerinin giderilmesi. Bu videonun konusu bu. Şimdi, evet hocam, aşınma neden olur? Aşınma tipleri nelerdir ve bu aşınmalar nasıl giderilir?
Şimdi aşınma tipleri ucumuza verdiğimiz devir ilerlemeye, tezgahımızın gücüne göre çeşitlilik gösterebilir. Aşınmada neler vardır? Elmasımızın şu olduğunu kabul edersek krater aşınması, yan yüzey aşınması, çentik aşınması, yan yüzey aşınması ve burun yani radüs aşınması olarak kendi içinde sınıflara ayrılabilir.
En çok da genelde radüslerin aşınıyor. Daha çok orası temas ettiği için.
Tabii radüste daha fazla aşınma olur ama bu aşınma daha sonradan krater aşınmasına da dönüşebilir. Plastik deformasyona da dönüşebilir. Yani ucun erimesi dediğimiz.
Hı hı.
Bunlarla ilgili isterseniz ben size şöyle serbest yan yüzey aşınması, yani burada gösterdiğimiz yan yüzey aşınmasından başlayalım.
Hangisi mesela? Ona bir tane örnek gösterelim mesela. Var mı bir görsel, bir resim gibi bir şey?
Şöyle bir şey gösterebiliriz. Kesici takımda serbest yüzey aşınması, yani yan yüzey aşınması olarak
Peki şöyle yaparsak insanlar daha rahat görsün. Şöyle yapalım.
şöyle yan yüzey aşınmasını şuradan
Bu yan yüzey aşınması neden olur? Yani bunun sebebi nedir?
Şimdi bu yan yüzey aşınmasını ortadan kaldırılması aslında mümkün değildir. Ama ancak azaltılabilmesi için bir şeyler yapılabilir.
Mesela ne yapılır?
Mesela kaplamalı takım kullanmak,
Hı hı.
kesme hızını azaltmak, kesme hızını azaltabiliriz.
Devir de etken midir?
Tabii ilerleme hızını da hız çok düşükse artırmak, hız çok düşükse artırmak, çok yüksekse de bunu tezgah başında uygun talaşa göre ayarlayabiliriz.
Hı hı. Ayarlama. Biraz da aslında operatörün kulaklarının sesinin de takımın kesip kesmediğini o sese aşina olması lazım ki o sırada ha bu takıma devir az geliyor, devri biraz artırayım demesi lazım, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Çünkü yan yüzey aşınması aslında radüsle, yani şu bölgeyle kestiğimiz için malzemeyi, bu bölge aslında yan yüzey aşınması benim kendi düşüncem olarak talaşın da sürtmesiyle alakalı olabilir.
Hı hı. Hı, yani kesilmiş talaş aşağı düşmeden, evet, o takımın ucunu sürekli sürtüyordur.
Kopmuş talaş uzaklaştıramadığımız için orada onun sürtünmesiyle oluşan bir aşınmadır.
Evet. Peki bunu kapattık. Sonraki aşınma tipleri nedir?
Sonra krater aşınması dediğimiz yine
Şimdi buna krater derken neden krater diyoruz?
Üst tarafta.
Yani krater ne demek? Yani tezgah başındaki operatör kraterden ne anlasın? Ben şimdi bunu insana nasıl anlatayım? Krater nedir?
Şimdi elması şu olarak baktığımız zaman burası burun, yani R dediğimiz yer.
R dediğimiz kısım.
Şu bölge.
Evet.
Yan yüzeyi az önce işlemiştik zaten, yan yüzey aşınması.
Evet. Hı hı.
Yine bunun üstü krater bölgesi, yani geometrinin olduğu bölge.
Evet.
Talaş kırıcı geometrilerinin olduğu bölge.
Kesici formun olduğu yer. Tamam.
Yine az sonra birkaç aşınmadan daha bahsedeceğiz. Yine onların birkaç tanesi de yine burada oluşacak. Plastik deformasyon dediğimiz ucun erimesi. Yine radüsün üst kısmında oluşacak. Onun da nedenlerini ve nasıl azaltabiliriz onları da konuşacağız.
Hı hı. Tamam.
Şu anda krater aşınması dediğimiz yer kesici ucun, yani radüs dediğimiz yerin üstünde kalan, kesme kenarının üstünde, yani elmasın üstünde kalan bölgedir.
Bu şekilde oluyor. Peki nasıl gidereceğiz bunu?
Yine bunda da kesme hızını azaltmamız lazım.
Kesme hızı. Yani devir değil, değil mi? İlerlemeyi azaltacağız.
Tabii kesme hızını yani VC'yi kesme hızı kodlamada ve şeyde VC
VC dediğim nedir mesela? Ben bilmiyorum. VC ne demek? Şimdi sen kesme hızı deyince ben ilerleme anlıyorum. Doğru mu anlıyorum?
yok, ilerleme F'tir.
O zaman kesme hızı dediğin zaman aynanın döndüğü devir sayısı.
Kesme hızı dediğimiz aynanın döndüğü devirdir. Devir sayısıdır.
Devir.
Bir dakikada aynanın döndüğü devir sayısıdır.
Tamam. Tamam. Bunu açığa kavuşturduktan sonra tamam. Yani demek ki bu şekilde bir aşınma varsa çözümü deviri azaltacağız.
Evet, evet.
Peki bir sonraki aşınma tipimiz.
Bu aşınmadan nasıl engelleyebiliriz? Önce onları bir söyleyeyim. Kesme hızını azaltıyoruz.
Hı hı.
Bor yağı oranımız, soğutma sıvımızın oranı.
Soğutma sıvımız.
Yani illaki oradan bir sıvı geliyor ama bu bor yağının yeterli, yani içindeki emülsiyonu oranı, kalitesi önemli.
Yani yeterli mi değil mi? Evet. Yani bor yağının kalitesi önemli. Anladım. Soğutma kalitesi. Hani soğutma ve aynı zamanda bor yağı aslında tam sadece soğutmak için değil, aynı zamanda kesmeye de yardımcı olan bir etkendir. O yüzden bor yağının içerisindeki mineraller de önemli.
Tabii ki, tabii ki sadece soğutma değil. Aynen öyle. O da önemli. Bir de soğutma suyunu direkt takımın üstüne sevk etmemiz lazım, vermemiz lazım.
Anladım. Hem elmas daha rahat soğuyacak, hem de talaşı uzaklaşacak.
Hem de talaşı uzaklaştıracağız.
Evet, tazikle beraber.
Talaşı uzaklaştıracağız.
Peki bir sonraki aşınma tipimiz.
Bir sonrakinde ise çentik aşınması dediğimiz bir aşınmamız var.
Çentik aşınması dediğimizde şu şekilde.
Yine o da elmasın kenarında kırık, halk hani kendi şeyde dilinde kırık dediğimiz aşınma aslında bir çentik aşınmasıdır.
Kırık. Kendi operatörün dilinde yani kırık.
Bununla ilgili de Yine aynı şekilde aşırı çentik aşınması ucun kesme yapısını bozar, zorlaştırır. Özellikle de buradan aşınan uç kırılır.
Peki.
Çentik dediğimiz zaman bu ucun iç yapısına kadar gider bu.
Gider. Yani ince kılcal çatlaklar gider.
Yani termal çatlak dediğimiz olay aslında buradan başlar.
Evet. Yani bu uç bu şekilde olduktan sonra kırılmamış olsa bile ki biz göremeyiz ona, kılcal çatlaklar vardır.
Ucuz.
Mutlaka ucun hemen değiştirmek gerekiyor. Aksi takdirde değiştirmezsek eğer ucun altında altlık varsa o da kırılır.
Kullanmadığımız yüzey de kırılır.
Altlık kırıldığı için alttaki katere de zarar verebiliriz, değil mi?
En önemlisi kullandığımız yüzeyin altında ki uç kullanılmayan taraf da kırılır.
Kullanılmayan kenar da kırılır.
Orası da kırılır.
Peki. Peki çözüm? Bunun çözümü nedir?
Bununla ilgili şöyle söyleyeyim size. Ne yapabiliriz? Talaş kaldırma, kesme esnasında daha pasoyu düşürmek lazım.
Pasoyu düşüreceğiz.
Pasomuz yüksek olduğu zaman bu sorunlarla karşılaşırız.
Evet.
Bu pasoyu düşürmek lazım. Kesme derinliğinin değiştirilmesi lazım.
Tamam, paso miktarı değişecek.
Yarı çapta atıyorum 2 milim veriyorsak bunu 1,5 milimetreye düşürüp tekrar gözlemlemek gerekir.
Anladım. Elmasın üstündeki baskıyı azaltmış olacağız.
Tabii ki, tabii.
Peki bir sonraki aşınma tipimiz.
Bir sonraki tipte de burun aşınması dediğimiz radüs aşınması. Radüsümüz buradan, ucumuz buradan radüsten aşınıyorsa buna burun aşınması deniyor. Bununla ilgili de alınabilecek tedbirler, ilerleme hızını azaltmalıyız. Biraz daha malzememize uygun olmayan elmas demektir bu aşınma. Biraz daha sert elmaslar tercih etmeliyiz.
Yani demek ki bu şekilde aşınıyorsa eğer bir elmas, demek ki kestiğimiz malzemeye uygun bir elmas seçmemişiz demektir.
Seçmemiz daha yumuşak çözümü ise
Çözüm ise o elmasa, o malzemeye uygun elmas seçmek.
tabii ilerleme hızını önce mevcut elmasımızda ilerleme hızını bir azaltırız.
Bir deneriz öyle.
Bir deneriz. Sonra eğer örneğin 0,8 radüs bir elmasla çalışıyorsak ve biz buna 10'da 5 paso verdiysek, yani radüsü takım malzemeye gömemediysek bundan dolayı yapar.
Evet. Evet.
Biz ne yapacağız? Öncelikle radüsü gömeceğiz malzemeye.
Yani ortaya şu çıktı.
Minimum 1 milimetre paso vereceğiz.
Yani ben 0,8'lik bir radyüs uçla parça işliyor isem eğer, buna benim ve böyle bir sorun yaşıyorsam buna benim vermiş o bir kere malzemem uygun olmayabilir.
Böyle bir sorun yaşıyorsanız
Onu geçtik. İkinci bir seçenek de takımı uç radüsü kadar, en az uç radüsü kadar parçaya gömmem lazım ki o radüs sürekli talaşta kalsın. Yani 0,8 bir takımla işleme yapıyorsam en az 0,8 mm paso vermem lazım.
vermeniz gerekir.
Ama Yarı çapta aslında 1.6 vermem lazım.
Kesinlikle tabii. Tabii.
Çünkü torna silindirik bir parça olduğu için hep ben 0.8 paso versem bile bunun yarı çapta 0.4 dalacağı için parçaya bu sorun olmaya yine devam edecektir.
Hı hı. Tabii edecek.
Dolayısıyla ben aslında yarı çapta 1.6 paso vermem lazım. En az.
Ya 1 milim, ya onda 8 radüsü 1 milimde kurtarır. Yani biz radüsü pasonun içinde tutmamız gerekiyor.
Aynen. Tutmamız lazım. Peki çözüm bu. Bir sonraki aşınma tipimiz nedir?
Bir sonra plastik deformasyon dediğimiz bir aşınmamız var. Onunla ilgili
Şunu da gösterebilir miyiz onu veya şundakilerde gösterebilir miyiz?
şurada gösterebiliriz.
Şöyle.
Şöyle bakalım. Şurada var plastik deformasyon. Ucumuzun eğer şeyden söktüğümüz zaman, katerden, takımdan söktüğümüz zaman ucumuzu, ucun kesme ağzında bir erime gibi bir şey gözlemliyorsak bu plastik deformasyon statüsüne girer.
Evet.
Yani aşınma plastik deformasyon aşınmasıdır. Bununla ilgili de kesme hızı ve ısıyla birlikte yükseldiği için, kesme hızı yüksek olduğu zaman sürtünmeden dolayı orada bir ısı meydana geliyor.
Evet.
Bu ısıyı nasıl düşüreceğiz? Öncelikle devrimizi düşüreceğiz.
Evet.
Devrimizi düşüreceğiz. İlerlememiz aynı kalacak.
Evet.
Tekrar gözlemleyeceğiz. Eğer hala sıkıntı yaratıyorsa bu sefer ilerlememizi de düşüreceğiz. Ama ilk etapta biz bu plastik deformasyonu yaşadığımız an öncelikle devrimizi düşüreceğiz.
Çözüm bu. Devremizi düşüreceğiz. Peki. Şunlar vardır mesela. Bunlar ne? Bu nasıl bir aşınma tipi bunlar?
Şimdi bunlarda ısıl çatlak deniyor. Bunu normal operatör veya biz çıplak gözle göremeyiz. Bunlar tamamen laboratuvar ortamında görünen çatlaklardır.
Anladım. Mikroskop altına bakmak gerekiyor.
Bununla ilgili de kesme hızını, hani diyelim ki öyle bir imkanımız var. Biz bu sorunu gözlemledik. Onunla ilgili de ne yapacağız?
Hı hı.
Kesme hızını yine artıracağız. Daha tok takım kullanacağız. Yani tutucu olarak daha tok takım kullanacağız.
Evet.
İlerlememiz
Tok takım kullanmak demek aslında şu. Hani anlamayanlar için biraz daha açık konuşalım. Hani videoyu izleyenler de hani yanlış anlamasın hocam biz de iyice salak yerine koydum falan düşünebilirsiniz ama amaç burada size doğru bilgi ve açıklayıcı bir şekilde konuşmak. Tok takımdan kastımız bir, şu bizim tutucumuz olsun, bu şey katerimiz olsun. Ben bu kateri taretten bu kadar uzun bağlamışsam, dünyanın en kaliteli takımını, elmasını dahi kullansam, bu kadar uzun bir takım vibrasyon yapacağı için, sanayicinin dilinde tırlama yapacağı için, bunun da ceremesini kesici uç çekeceği için kırılacaktır veya bu şekildeki gibi deformasyon olacaktır. Tok takımdan kastımız daha kısa ve daha rigid.
Bir tutum sağlamak ve bu bütün yükü takımda biriktirir, talete vermez, malzemeye vermez. Bütün yük takımda olduğu için daha tok, daha titreşimsiz bir
Vibrasyon.
hareket sağlayacağı için ucun isterseniz burada en kalitesiz uç bile kullansanız tutmanız rigid olduğu için gayet sağlıklı bir şekilde talaş kesmenize yardımcı olacaktır. Tok dediği bu. Peki elmas aşınma tipleriyle ilgili sorunları ve çözümlerini gözlemledik. Videoyu sonlandırmadan söylemek istediğim bir şey var mı ek olarak Fazıl Hocam?
Şimdi şöyle, piyasada çok çeşit elmas markası var. Bu elmas markaları ile ilgili şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Hiçbir elmas birbirine %25'ten fazla fark atamaz.
Evet.
Performansta. Fiyatta ise %100 fark atan firmalar, markalar var.
Evet.
Biz burada ne diyeceğiz? Örneğin sektörde en iyisini, en iyi ucu kullanıyoruz. Daha üstü yok, en iyisini kullanıyoruz. Bir sıkıntı, bir problem yaşadığımız zaman kullanıcı arkadaş şöyle diyor. Ben diyor en iyisini kullanıyorum. Bu iş olmuyor. Demek ki hata bende deyip hatasını araştırıyor.
Evet.
Ama normal bir elma uç kullandığı zaman, elmas kullandığı zaman ve olmadığı zaman abi bu elmasla olmuyor diye bir ön yargı var.
Hemen bir ön yargı var. Evet.
Halbuki hiçbir elmas birbirine %25'ten fazla fark atamaz.
Fark atamaz. Yani eşittir.
Yani şöyle söyleyeyim, iyi bir arabaya biniyorsunuz. Arabadan ses geliyor. Diyorsunuz ki ben acaba nerede çukura düştüm de bu ses geliyor.
Aynen, evet. Bunun gibi düşünmek lazım.
Ama orta sınıf bir arabaya biniyorsunuz. Ya bu arabadan ses gelir, ucuz marka diyorsunuz. Bunun gibi bir şey.
Peki. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.